Kefalet Kooperatif Birliği, Gaziantep Şehit Kamil Belediye Başkanlığı, Gaziantep Şahinbey Belediye Başkanlığı, Gaziantep Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü. Şimdi bu genelgeye göre inanın şurada Gaziantep'in tamamı burada olması lazım. Ve burası tamamen şölen havasında olması lazım. Ama bize göre bu.
Sayın Vali Yardımcısı Başkanlığında olan komisye bu saydıklarımın içinden katılmayan dahi var. Bugün saat dokuzda çadırlarımız daha yeni kuruluyor. Protokolün yeri yeni hazırlanıyor. Yani bu nedir? Biraz bilgisizlik. Yani biz buna hak etmiyoruz. Ama
Çok değerli katılımcılar. Ahilik nedir? Ahilik sanatın, ticaretin ve mesleğin, olgun kişilik, güzellik, ahlak ve doğrulukla yoğrulduğu, kökleri çok eskilere uzanan bir geleneğimiz, yüzyıllar boyu toplumumuzun sosyal ve ekonomik omurgasını oluşturan bir örgütleme şeklimizdir. Toplumsal kimliğimiz açısından daima sahiplenmemiz gereken çok özel bir kültürümüzdür. Ahilik felsefesi temelleri on üçüncü yüzyıla Kırşehir'de atılmış, daha sonra tüm dünyaya yayılmış, izleri bugüne kadar süregelmiş kültürel ve sosyal ekonomik bir oluşumdur. Ahilik kelime olarak kardeşlik, eli açık, konuksever, yiğit anlamına gelmektedir. Ahilik Anadolu'da birliği, refahı, toplum düzenini sağlayan ve halkın maddi manevi ihtiyaçlarına cevap verecek tarzda teşkilatlanan sivil toplum kuruluşudur. Ahilikte kalfalıktan ustalığa geçiş
şehirlerine yayılmış, Ahir'den çok sevilen bir şahsiyet olduğu için Trabzon'dan Kırşehir'e, Eskişehir'den Sivas'a kadar pek çok türbesinin bulunduğu şehirler içinde bin iki yüz altmış birde tespit edebildiğimize göre Kırşehir'de vefat etmiş ve bu inanç, ahilik inancı Anadolu Selçuklu Devleti'nin bize en büyük mirası olarak her Türk şehrinde vücut bulan bir Türk İslam inancı olarak şekil bulmuştur. Yanmaktan gelen çıra, çırak, yine halifeden gelen kalfa, şeyhten gelen usta deyimleri hep ahilik inancının bugün bize kazandırdığı kavramlardır. Her şehirde bir ahi şeyhi vardı. Ahi şeyhleri şehrin güvenliğini sağlıyorlardı. Yiğitbaşı denilen genç esnaf teşkilatının gençleri şehirlerde hırsızlık olmasını, cinayet olmasını, yağma olmasını engelliyor. Başta Moğollar olmak üzere şehirlerin düşmanlara karşı, Uğurlara karşı savunulmasını sağlıyorlardı.
Yine ahi şeyhleri şehrin güvenliğini sağlıyor, şehrin yönetimini ellerine alıyorlardı. Osmanlı Devleti'nin ilk sadrazamları ve vezirlerinin hepsi ahi şeyhlerinden seçilmiştir. İlk Osmanlı padişahları da ahi tarikatının birer mensubuydu. Ahi teşkilatına birer mensuptular. bin yedi yüz yirmi yediye kadar devam eden ahilik bu tarihte yerini gayrimüslim esnafın çoğalmasıyla Gedik dediğimiz gediklilere terk etmiş, bin sekiz yüz otuz sekiz Baltalimanı Antlaşması'yla da Gedik Teşkilatı ortadan kalkmıştır. Ahiliğin en önemli özelliği eline, beline, diline sahip olmaktı. Bir çıra, bir çırak, kalfa yani kalfa olduğu vakit pabucu dama atılıyordu. Yani ustasının gözdeliğini yitiriyordu. Yeni bir çırak
alındığında
yerine kalfalar yükseldiğinde pabucu dama atılıyordu. Bu deyim hala gözden düşme anlamında dilimizde kullanılan deyimlerden birisidir. Ahilik bizim kültürümüzün temel unsurlarından birisidir. Esnaf ahlakı dediğimiz olgunun temel taşı ahiliktir. Bir çarşıda eğer yanlış bir ürün
üretiliyorsa
o dükkanı kapatırlardı ahiler. Kalitesiz ürün satılmazdı. Paranın üstü, emeğin karşılığı, işçinin hakkı tam olarak verilirdi. Bir nah dediğimiz ücret sistemi vardı. Kimse komşusunun rızkına el uzatmazdı. Kim komşusunun rızkından pay almazdı. Bu önemli unsurların yaşandığı bir olgudur ahilik.
Ahiliği aslında bütün
Ahiliği aslında bütün gençlerimize öğretmemiz lazım.
Çıraklık merkezlerinde, eğitim yapabildiğimiz
bütün unsurlarda öğretilmesinde çok önemli bir gerek vardır.
ahilik geleneğinin
Zira ahiliği öğrenmezsek tam bir tüccar, tam bir esnaf, tam bir çırak, tam bir usta yetiştirmemiz mümkün değildir. İş ahlakı dediğimiz ve bugün çok büyük emekler sarf ederek okullarda, seminerlerde, başka yerlerde öğretmeye çalıştığımız ahilik aslında bizim kültürümüzde, özümüzde var.
Ey ahiler! Eskiden ahi şeyhlerimiz vardı, ahi babalarımız vardı. Günümüzün ahileri sizlersiniz. Eline, beline, diline sahip olan, iş ahlakı olan, hayatını bir meslek grubunda en iyi şekilde yaparak tamamlamaya çalışan en değerli esnaflarımız sizler çağımızın ahilerisiniz. Ahi olmak kolay değil. Belli merhaleleri var. Bir çırağlıktan geçmek, halfe olmak, usta olmak, hatta ahi babası, ahi şeyhi olmak belli bir noktalarla aşama aşama gelinen bir nokta. Bunun için belli bir tasavvuf düşüncesine sahip olmak, tasavvuf ahlakına sahip olmak, fütüvet inancına sahip olmak, Türk İslam düşüncesine ve onun arkasındaki felsefeyi bilebilmek gerekiyor. Bütün bunları bildiğimiz zaman, bütün bunları yapabildiğimiz vakit sizler yirmi birinci yüzyılın ahileri, ahiliğin de önemli bir merkezi olan bu Gaziantep şehrimizde gerçekten de güzel bir ticaret ortamının gerçekleşmesini sağlayacağınıza inancımın tam olduğu düşüncesiyle hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Evlerine dönüş sağladık. Bunda emniyet müdürlüğümüzün, emniyetimizin gerçekten e, çok büyük rolü oldu. Soğuk çocuklarımızı sabah evlerinden aldı. Bir akşam evlerine götürdüler. Ve onları takip edeceğiz rehabilitasyon merkezlerine, doktor kontrolüne kadar emniyetimizin takibiyle bunlar başladı. Ve şunun altında e, çıkarma çalışması yaptık. Bugüne kadar en büyük başarı da marketçiler bu. Özellikle bayan kardeşler.
Gaziantep'imizin ismini hem ulusalda hem uluslararasında birçok etkinliklerde tanıtıyoruz. Bizim festival sezonumuz başlar. Aşağı yukarı e, yaz boyunca birçok uluslararası ve ulusal festivallere katılırız. Bu ayın on beşinde Belçika'da bir festivalimiz var. Oraya gideceğiz. Oradan döndüğümüzde Macaristan var, Ukrayna var. Birçok festivallere katılıyoruz. Yani Antep'in ismini, Yemenimizi e, gerek Türkiye'de gerek dünyada birçok yerde tanıtıyoruz. Evvela köylülerin, yaşlıların giydiği ayakkabı olarak gösterilirdi. Şimdi sıfır yaştan büyük yetişkine kadar e, her numarada, her şekilde hitap eden şekilde Yemeni yapıyoruz.
Festivallere dernek olarak mı katılıyorsunuz?
Festivallere dernek olarak katılıyoruz. Anadolu El Sanatları Derneği, kısa da Anelsander olarak katılıyoruz. Bu, ben ikinci başkanıyım. Bu hem e, geçen Türkiye Antep'te Fıstık Festivali'nde de on altı tane usta getirmiştik buraya. Türkiye'nin birçok ilinde hep e, ehil olan, ayrıca ayrıca e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ustalık belgesi alan kişiler ustalarıyız. E, kapsamımızda dört yüzün üzerinde, dört yüzün üzerinde Türkiye genelinde ustalarımız var, sertifikalı, belgeli. Birçok etkinliğe katılıyoruz. Antep'imizi her şekilde her yerde tanıtıyoruz.
İnşallah biz e, bu çalışmaları e, sizlerden de aldığımız güçle inşallah.
Zaten bir etkinlik bekliyoruz. Gerek başkanımın gerek e,
İnşallah.
Bu tuz dünya nimetlerini temsil eder. Hayatın tadını tuzunu alasın evlat. Dünya nimetlerinden sakınmayasın ama haddini bilerek, hududunu bilerek. Sınırını aşmadan yaşa ve çevreni koru.
Doğruluktan şaşmayasın evlat. Bu terazi doğruluğu, dürüstlüğü temsil eder. Yolundan, doğruluğundan şaşmayasın.
Bu taş sağlamlıktır. İşlerin batması var, çıkması var. Dünyanın zorlukları var. Kaderi ihalede ihanete uğramak da var. Bu zorluklara karşı sabırlı olup, metanetli olup, bu taş gibi sağlam durasın evlat. Şimdi bu şey kuşağı sana kuşatmadan önce son söyleyeceklerim şunlardır. Tuttuğun kolay gelsin. İşine, aşına sahip ol. Unutma ki ağalık almakla değil, vermekledir. Büyüklük hoşgörüyledir. Yiğitlik er meydanında göğüs germeyledir. Eşine, işine, aşına sahip ol. Ustam, emek verdin. Bu kafayı yetiştirdin. Senin de diyeceklerin vardır elbet.
Ne demiş büyüklerimiz? Ahilik, madde ile mananın uyumlu bileşenidir. Hak ile sabır denip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen de bizdendir. Her sabah besmele ile açasın iş dükkanını evlat. Ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Çalışanlarının hakkını zamanında alnının teri kurumadan ödeyesin. İşini de bozarsan evlat, yoldan çıkarsın evlat. Aa bu pabucunu da yola dışarı atarım evlat. Yoldan çıkmayasın evlat.
Benim ustamda hiçbir hakkım yok. Müsaadeniz varsa kendinden helallik isterim. Bana veli nimetlik etmiş, beni yetiştirmiştir. Amacım çevreyi kirletmeden, doğayı koruyarak kaliteli ürünler üretmektir.
Gel bakalım. Allah'ım mübarek eyle.
Amin.
Allah'ım evladımızın ve bütün ustalarımızın tuttuğunu bereketli eyle.
Amin.
İşlerini kani eyle.
Amin.
Devletimizi payidar eyle.
Amin.
Milletimizi daim eyle.
Amin.
Verirken alanı, alırken vereni düşünen kullarından eyle.
Amin.
Bizi haktan, hukuktan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Gaziantep Folklor Kulübü Tiyatro. Ayranlar da koyun. Şuraya ayran koyun. Sayın Valim. Hadi. Ha bismillah. Bereketli olsun. Evet. Eyvallah.
Açın müdürüm hemen. Efendim.
Ömer abimi çek. Başkanımızı.
Dumandan gözükmüyor. Müdürüme vereyim. Müdürüm, acil şey ya, oradan biraz kapatmak biraz.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika abi. Vereceğiz. Bir dakika vereceğiz. Bekleyin.
Bir dakika.
Herkese veriyoruz abi. Bunlar yirmiye geldi abi.
Ömer Başkanım. Tamam, tamam, tamam buyurun.
Abi şuradan verek de duman var orada gözükmez. Fotoğraf hiç çıkmaz. Buradan verek.
Sayın Valim. Herkes yerine çek.
He. Evet, şeyse ben çekeyim. Ha böbrek sen böbrek çek.
Bir de bir tane bunlara ver de burada gitsin ya.
Başkanım şu başta Dur valiye ver.
Tamam, tamam canım vereceğiz bir dakika. Ayran orada abi. Masada abi.
Oradan ayran ver başkanıma.
Ya şu pişen kimden size verin de ben vereyim.
Abi şu an o taraf bir şey yok. Bunlar bir şey abi. Bunlar hepsi bir başkanım.
Kıpırdama düşersin.
Arkadaşlar ben sizi için sıraya koydum sizi. Adamlar bak isyan ediyor. Beni niye sıraya koydun herkes?
Abi bunlar. Abi bunlar bir şey başkanım abi.
Hemen yarım dakika başkanım, yarım dakika. Ömer abi. Yarım dakika. İki yerde vuruyorum.
bin dokuz yüz seksen altı Gaziantep doğumluyum. Mobilya ve dekorasyon işiyle uğraşıyorum. E, lise mezunuyum.
Peki çıraklığın
Dededen gelme bir meslek. Yani babadan oğula geçen bir meslek olarak Dokur.
Soy isim ne? Dokur.
Evet.
Ee, askeri yaptım.
Askerliğimi yaptım iki bin Gel gel gel.
Çıraklık, kalfalık belgelerini aldım.
Çıraklık belgem, kalfalık belgem, ustalık ve usta öğreticilik belgelerimi aldım.
Ustalığı aldım, usta öğretici belgesi.
Usta öğreti belgesi var.
Dolayısıyla en genç şu anda bizim ustamız olarak bu sektörde, öyle mi?
Evet. Evet. Evet.
Evet. Ver bakalım.
Hemen hemen araştırdık. Diğer sektörlerin en genci, başka genç.
Evet. Evet, değerli arkadaşlar, Serkan Dokur kardeşimiz bu sene Esnaf ve Sanatkarlar Odamız tarafından yılın genç ahisi olarak e, ödüllendirildi. Tabi sadece ustalığı e, değil, aynı zamanda Serdar kardeşimiz ahilik ruhuna uygun, dürüst, edepli, vefalı, cömert, efendim kadirşinas, e, bütün kendi sektöründe çalışan, bu sektörde çalışan sanatkar ağabeyleri, genç kardeşleri içerisinde tespit edildi. Oylama yapıldı. Doğru mu başkanım?
Evet, evet.
Ömer Başkanımız ve yönetimi bütün e, odalar tarafından Gaziantep ilimizde Ahi Evran Haftası'nda bu yıl için genç ahi kardeş olarak bu ödülü e, kendisine takdim ediyoruz. Biz bu sanatkarlık hayatının böyle güzel bir şekilde başlangıç şeklinde bir hediye olarak taçlandığını düşünüyoruz. Maşallah diyoruz. Allah nazardan sakındırsın diyoruz. Ama bu heyecanını, bu başarısını efendim bu mesleği bırakıncaya kadar da artarak devam etmesini temenni ediyoruz. Ve kendilerini huzurunda kutluyoruz.
Biz de başarılar diliyoruz.
Gel bakalım, bir de kucaklayalım. Evet. Başarılar diliyoruz.
Tamam, kutluyorum.
Evet, şimdi Fatma, evet, Fatma Geldeş kardeşimiz de yılın hanımefendi ahisi.
Bayan Hanım, Kuaförler Odamızın. Hoş geldin.
Buraya yanlış yazmışlar. <laughs> Bayan ahisi yazmışlar.
Bayan, hanımefendi.
Yılın hanımefendi ahisi efendim, o da aynı şekilde Serdar kardeşimiz gibi bayan hanım olarak bu sektörde efendim bir ahi olarak ödüllendirilmeyi hak etmiş.
Evet, doğrusu.
Biz de kendisine takdim ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Aynı şekilde.
Bravo.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Tebrikler, başarılar diliyorum. Şöyle alalım.
Şimdi tabii bir de
En yaşlı.
Burhan Kervancıoğlu ağabeyimiz var. Burhan abim gel. Şöyle buyur. Şimdi Burhan abimiz de biraz kendinden bir bahsetsin ki biz ondan sonra Burhan Kervancıoğlu kimdir? Burhan abim bir anlat.
Burhan Kervancıoğlu, bin dokuz yüz kırk beş Gaziantep doğumlu, yetmiş yıldır ilkokuldan beri mesleğini ahilik, örf adetleri geleneği doğrultusunda her yönde
Sesini yükselt. Burhan abi burada bu, bu, burada bir dur.
İşittiniz değil mi? yetmiş yıldan beridir diyor. yetmiş yıl.
Dededen geldi.
Evet, buyur.
Tabii babamın dededen kalma bir meslek. Bakırcılık Oda Başkanlığı otuz yıl, beş dönem Bakırcılık Oda Başkanlığı. Küçük Sanayi Sitesi'nde yönetim kurulunda, Karataş'ta yüz yirmi sekiz dairelik ilk esnaf odaları birliği binasında bayağı bir emeğimiz var.
Esnaf çok emeği var bu konuda. Tam ahir.
Çok emeği.
Çok çalıştık. Ama aylık örf adetleri genelliğinde en iyi şekilde, bilinçsiz bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Halen çalışmaya devam ediyoruz.
Gidiyor.
Ediyoruz.
Ben ustam Orhan abi.
Senin usta. Kaç tane böyle del delikanlı diye bak benim yaşlarda işte orta yaş delikanlı usta yetiştirdik.
Çok.
Çok.
Elin üzerinde.
Şimdi oda başkanlığını da aldım yani.
Yüreği. Bakırcılar Odası'nda.
O da
Aldım yani.
Aldım.
başkanımız yalan.
Oo.
Sonra
Artık artık
Yanında yetişti.
Rahatsızlığım dolayısıyla
artık ailenin üstünde Burhan abi. Ailenin üstündeki makamda.
sağ olun, sağ olun.
Evet.
Tabii rahatsızlığım dolayısıyla bu sene biraz doksan iki bin dört yılında bayağı rahatsızlıklar geçirdim. İşte vakti aklıma gele geldi.
Peki bak burada Antep, Gaziantep'imiz akşam e, televizyondan izleyecek. yetmiş yıllık emeğin, sanatkarlığın, zanaatkarlığın özümseyen bir kalbe sahipsin.
Evet.
Yeni yetişecek gençlerimize, çıraklarımıza, kalfalarımıza benim öğütümden ziyade senin öğütün tesir olur. Çığır bakalım, sesle bakalım ne diyeceksin?
Maalesef onu genç nesil o şekilde yetişmiyor.
Tamam sen örnek olacaksın, söyle bakalım.
Ama yetişmesi için ne gerek?
Vallahi tavsiye doğru ve dürüst çalışmalarını halasız hilalsiz üstadın iplikleri ben verdim.
Ne tavsiye edersin? Bak. Evet.
O vazoyu ben verdim.
Evet. Evet.
Şöyle bakırcılık sektörü Antep'te diğer sanatlar içerisinde Antep'in tanıtım bakımından en önde gelen bir sektör.
Evet.
Bunu da ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Yetişecek gençlerle de başarılı.
Evet değerli kardeşlerimiz, biz de bunu hem Ömer Başkanımız, hem Eyüp Bey Ticaret Odamız Başkanımız, bütün şehrimizdeki e, zanaatkarlığa yeni başlayan çıraklarımız, kalfalarımız, ustalarımız, yaşayan hepsinin adına Burhan abimize müsaadenizle ben veriyorum. Allah sayılarını artırsın diyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet versin diyorum. Uzun ömürler versin diyorum. Bugüne kadar yetiştirmiş olduğu ustalarımız adına şehrimize hakkını helal etsin diyorum.
İnşallah efendim.
Sizleri seviyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Buyurun. Evet.
Evet, hayırlı olsun.
Şöyle diğer arkadaşlarımızla beraber toplu bir resim çektirelim. Bir de önümüzdeki yıllar diye.
Yani esnaf ve sanatkarımıza, Gaziantep halkına ve ülkemize özellikle hem Gaziantep hem ülkemize ne yapılması gerektiğini gerçekten bizlere bir e, üstün bir e, başarıyla dile getirdiler.
Buyurun.
Ama e, bugünkü yapılan şeyimizi biz e, çok dört dörtlük bulamadık.
Seneye yapacağımız ahilik kutlaması, ahilik bayramımızı, esnaf bayramımızı başta Sayın Valimizin e, önderliğinde daha çok cavcavlı, halkın, esnafın olduğu bir merkezde komisyonun ve Sayın Valimin belirleyeceği ve beraber çalışacağımız bir yalnız Türkiye'ye değil, Gaziantep'e değil, dünyaya sesimizi getirecek inşallah iki bin on altıdaki e, ahilik bayramında e, daha güzel, e, cavcavlı bir e, kutlama yapacağız.
Yeri de söyle.
Yerimizde Sayın Valimiz de o kadar kısa dönemde güzel çalıştı ki bir Antepli'den daha güzel bir dersine çalışmış diyorum ben Sayın Valime. Antep'i adım adım karış karış her yerini biliyor. Bizim bilmediklerimizi dahi Sayın Valimiz bize sunum yapıyor. Biz bundan çok mutluyuz. Yeri de Almacı Pazar dediğimiz esnafımızın ilk yeri olan Tamiz Kahvesi, Arasa Meydanı, e, Elmacı Pazarı'ndaki o ustalarımız, e, esnafımız ve o meydanda bir çeşmemiz var. E, Kadı Gastel dediğimiz. Yani ismi oranın Kastel'dir. Hala o çeşme var. O Kadı Gastel'in önündeki meydanda inşallah iki bin on altı ahilik kutlamaları, ahilik esnaf bayramını orada daha güzel, daha çok e, cavcavlı inşallah e, esnafımıza, Türk halkına, Türk esnaf ve sanatkarına, Gaziantep esnaf sanatkarına, Gaziantep halkına yakışır bir e, ahilik e, töreni, kutlamaları yapacağız. Ben bundan bu çalışmalara şimdiden gönül veren, bizleri e, işaret vererek yola bugünden devam diyen Sayın Valime e, teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Ömer Başkanımıza, Eyüp Başkanımıza, kıymetli yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Efendim, burada e, başta Ahi Evran Hazretleri olmak üzere o günden bugüne kadar Ahi Evran ruhuyla hareket edip bu millete, aziz millete hizmet eden ama Allah'ın rahmetine kavuşan bütün e, büyüklerimizi e, huzurlarınızda hayırla yad ediyorum. Mekanları cennet olsun. Bugün Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın başkanlığını yapan arkadaşlarımızdan önce bu görevlerde bulunan, yönetimlerinde görev alan, ustalar yetiştiren, kalfalar yetiştiren, çıraklar yetiştiren ama ömrü yetmeyip toprağın altında meftun olan bütün Gaziantep'li hemşerimiz, ahilerimize, ustalarımıza, sanatkarlarımıza da huzurlarınızda ruhları şad olsun diyorum. Mekanları cennet olsun. Bu aziz Gaziantep'imize, milletimize sanatlarıyla, sanatkarlıklarla hizmet eden bütün e, kıymetli dostlarımıza, hemşehrilerimize de Ahi Evran haftalarını kutluyorum. Helal, bol, istikrarlı, devamlı büyüyen, artan kazançlar diliyorum.
Sağ olun, var olun.
Sayın Valim, Mayıs burada kutlamasını yaptık. Yine de güzel geçti. Sayın Valimin de bizleri kabul etmesiyle daha daha güzel geçmiş olarak kabul ediyoruz. Ancak on altı Mayıs'ta Kırşehir'de tüm e, Türkiye'den e, odalarımızın katılacağı, esnafımızın katılacağı ve orada sizleri bekliyoruz. Ayrıca bugün gelen genelgemizde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yirmi beş Mayıs İstanbul'da esnaf buluşması e, programı yapılacaktır. O yirmi beş Mayıs'taki esnaf buluşmasına da Sayın Cumhurbaşkanımız katılacaktır. Orada tüm e, Türkiye'deki halkımızı, esnafımızı bekliyoruz.